Yakup. Miyav, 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 miyav.
Ama hangisi?
Yakup. T R T ve Doğan Haber'e.
Diğerini çıkardık biz.
Kaçtı. Yakup.
Hoca görmedi, oldu oldu.
Yakup. Yakup.
Sıkılmıştır o.
Yakup.
Ee, bu Yakup e, bizim e, çok dikkat çeken bir hayvanımızdır. E, yirmi beş yaşındadır kendisi. üç senedir bizle beraber. E, en büyük özelliği de e, kedi gibi taklit yapmasıdır. E, bir kediyle yani e, cam kenarında duruyordu kendisi. Kedi buna karşılıklı miyavlıyor. Yakup ona karşılık verirken kediden taklit yeteneği de yüksek olduğu için bu papağanların kedi gibi miyavlamayı öğrendi. E, dükkanımıza giren müşterilerimiz kedi mi var diye soruyor hatta. yüz yaşına kadar ömürleri vardır papağanlarımızın. E, kedi giriyor gece. Yakup'u görüyor. Yakup tabii bir e, papağanın çıkardığı ötüş mü desek artık sesi çıkartıyor. Kedi de buna miyavlıyor. Yakup ona bağırıyor, kedi miyavlıyor. Yakup bağırıyor, kedi miyavlıyor derken taklit yeteneğini ondan alarak şimdi de bize miyavlıyor. beş altı ay oldu. Sabah dükkana geldiğimizde bir miyav sesi.
Kedi mi aradınız her yerde?
<laughs> Kedi aradık falan. Bulduk da pasajda. Sabaha karşı girmiş zaten. Yani başka türlü de öğrenemeyeceği için kediden böyle bir taklit yeteneğini öğrenmiş bulunmakta şu an. Tabii ki çok ilgi çekiyor. Hatta çok isteyen oluyor ama Yakup'u şu an satma gibi bir düşüncemiz yok.